Merhaba arkadaşlar, bugün size Huggy Wuggy modu oynayacağız. Ama F N F hala. Ee, story mod. Tipini isteyeyim senin. Aslında bu insan. Ee, normalde deneyeceğim, normalde olmazsa easy. Ee, tabii ki de ben bot. İnşallah notu üstte değil alttadır. Çünkü üst, üst not oynamaya çalışık değilim. Ki oyunda ne? He tamam. Hatta şey koymuş bari. E, dokundurma koymamış. Ama gene zor olacak. Arkada da Huggy Wuggy'nin e, bulunduğu yer var. Evet, notu biraz hızlı geliyor. Mickey Mouse'daki kadar hızlı değil ama o kadar da hızlı değil. Pardon, oyunda hala açmıştım sanırım. Bunun üzücü olan yanı ise tek şarkısının olması ya. Video on dakika yani tahminim video. Ben durdur e, eğer e, daha da sürdürmek istersem video en fazla şey olur. Biraz zor ama bu mod kısa ya. Güncelleme olduğunda modu tekrar oynayacağım. İnşallah gelir. Mediafire'da buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Kendisi şimdiye, şimdiye kadar Happy Mod'dan bile daha iyi bir site. Hileli olmasın. Ee, asıl e, şey alın teri. Asıl oha double atla. Asıl kazanan kazanış alın teri kazanışıdır. Zorsa Amber video çıkarttım, izleyin bu arada. Çünkü o zaman var ya öyle bir yırtındım ki sevinçten. Orada osurmam yok muydu? Götüm de seviyor sanırım. Hayır, kaçırdım. Çift. Meh meh yüzde altmış dördü düştü. Meh ne?
Yaz arkadaşımız geldi arkadaşlar. Huggy Wuggy senin Allah belanı. Sanırım Yaz gelmemiş. Başka biri de olabilir. Güzel videoydu bence. Ben bu şu aileme bakıp geliyorum hemen.